Edinilen bilgilere göre Burdur'da otuz Mart akşamı saat yirmi iki sıralarında evinden ayrılan altmış üç yaşındaki Hilmi Güleşir'den bir daha haber alınamadı. Yapılan araştırmalarda Güleşir'in en son saat yirmi üç sıralarında Burdur Gölü halk plajı kenarındaki bir işletmeden alışveriş yaptığı tespit edildi. Bunun üzerine ekipler arama çalışmalarını bu bölgede yoğunlaştırdı. Ertesi sabah göl iskelesinin altında bir ceket bulunması üzerine bölgeye polis, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Olay yeri inceleme ekipleri cekette incelemelerde bulunurken, polis ekipleri göl çevresinde, AFAD ekipleri ise termal drone kameralarla göl yüzeyinde tarama çalışmaları gerçekleştirdi. Hilmi Güleşir'in göle girme ihtimalini değerlendiren ekipler ilk gün Antalya'dan dalgıç polisleri bölgeye yönlendirdi. Yapılan aramalarda herhangi bir bulguya rastlanmaması üzerine Konya ve İzmir'den de dalgıç polisler sevk edildi. Çalışmalara on dört dalgıç polisten oluşan üç ekip ve Asayiş Şube Müdürlüğü personeliyle AFAD ekipleri katıldı. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı dalgıç polisler, sonar cihazı destekli tarama faaliyetlerini botla sürdürerek şüpheli bölgeleri belirledi. Arama çalışmalarının dördüncü gününde drone destekli taramalarda Hilmi Güleşir'in ceketinin bulunduğu halk plajına yaklaşık üç kilometre uzaklıkta Burdur Devlet Hastanesi yakınlarında yirmi beş metre açıklıkta görüntü alındı. Bunun üzerine harekete geçen dalgıç polisler botla bölgeye ulaştığında Güleşir'i su yüzeyinde hareketsiz halde buldu. Bota alınan Güleşir'in yapılan kontrollerde hayatını kaybettiği belirlendi. Cenazesi savcı ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından otopsi için Burdur Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Acı haberi alan Hilmi Güleşir'in ailesi göl kenarına gelirken eşi sinir krizi geçirdi. Oğluna sarılan Hilmi Güleşir'in eşi Selman Güleşir, "Ben onu çok seviyordum" diye gözyaşı dökerken kızı Çiğdem Koç cenaze aracının arkasından koştu. Aile üyelerinin feryatları yürekleri dağladı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Tamam tamam yürüsün kaç. Nasıl? Bakın kenara gel. Geç. Geç abi. Geç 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 geç. Geç.